Canlarım selam, ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. Efsane dokuzuncu sınıf matematik kampında bugün ancak ve ancak önermesine başlıyoruz. Basit bir önerme arkadaşlar, zor değil. Bir tane böyle kodlamanız gereken yer var. Onu hallettikten sonra sorular kendiliğinden gelecek. Şimdi hemen ne yapalım? Sahnemizi değiştirelim. Derse başlamadan önce sağ alt köşeden abone olup destek olursanız bana çok ama çok mutlu olurum. Şimdi geldim, hemen tanımla başlayalım. İki yönlü koşullu önerme. P ise Q koşullu önermesi ile bu önermenin karşıtı olan Q ise P. Karşıtı neydi? Yerlerinin çevrilmesiydi. Önermesinden oluşan bu bileşik önermesine biz iki yönlü, şöyle yazalım, iki yönlü koşullu önerme denir. Geldik böyle yazdık. Koşullu önerme denir. Şimdi arkadaşlar bu şu şekilde yazılıyor. Bak şu şekilde yazılıyor. P ancak ve ancak Q biçiminde yazılır. Okunuşunda zaten söyledim. P ancak ve ancak Q diye okunur. Şöyle yazdım. Şimdi arkadaşlar burada bilgiler var farkındaysanız. Ben bunu zaten size şimdi biraz sonra kodlayacağım. Kodlamamız şu. Ancak ve ancak, yani aynı iken, ikisi de aynı iken A A sonuç bir oluyor. İkisi aynı iken sonuç bir. İkisi aynı iken sonuç bir. Farklı iken sıfır, farklı iken sıfır güzel insanlar. Mantığımız bu şekilde. Burada bilmemiz gereken bir şey var. P ancak ve ancak Q iki yönlü koşullu önermesinin doğruluk değeri bir ise biz bu önermeye çift gerektirme deriz. Çift gerektirme denir. Böyle yazdık. Çift gerektirme denir. Şimdi canlarım geldim hemen özelliklerime. Burada P ancak ve ancak Q'nun P ise Q ile Q ise P'nin V ile birleşmesiyle olduğunu zaten ilk başta söyledik. Şimdi bunun hangi özelliği varmış? Ancak ve ancak değişme özelliği var. Geldim hemen yazdım. Tamam mı? Peki bunun hangi özelliği var? Farkındaysan birleşme özelliği var. Geldik yazdık. Peki burada değiline dikkat edin. Değiline alırken ya burada birinciye değil atıyorsun ya da ikinciye değil atıyorsun. Farklı bir şey yok. Bak burada değil atarken ya birinciye ya ikinciye, ikisini aynı anda atmıyorsun. Şimdi gelelim buraya. P ancak ve ancak P'nin cevabı ne? Şurada ispatlayalım size. P'yi yazdım. Sonra geldim tekrar P yazdım. bir, sıfır, bir, sıfır. Geldik buraya. Ancak ve ancak P'yi koyduk. Şimdi aynı iken sonuç neydi? birdi. Aynı iken sonuç neydi? birdi. Demek ki bunun sonucu birmiş.
Geldim şimdi buraya güzel insanlar. Hemen değişme özelliği var ya. Geldik buraya P'nin değilini yazdık. Şimdi burası bir iken burası sıfır, burası sıfır iken bura bir. Şimdi dikkat et. Geldim burada hemen onu da yazmak istiyorum. Sığıyor mu? Evet sığıyor. P ancak ve ancak P'nin değili. bir sıfır iken sonuç sıfır, sıfır bir iken sonuç sıfır. Farklı iken sıfırdı. Demek ki buranın sonucu da sıfır geldi. Şimdi geldik buraya güzel insanlar. P yazdık. Şuraya geldik biri yazdık. bir, sıfır, bir, bir. Geldim. P ancak ve ancak bir yazdım. Aynı iken bir, farklı iken sıfırdı. Bak farkında mısınız? P'nin kendisi geldi. Son olarak P'yi yazdık güzel insanlar. sıfırı yazdık. bir, sıfır, sıfır, sıfır. Geldim. P ancak ve ancak sıfırı koydum. Şimdi farklı iken sıfır, aynı iken bir olduğu için bunun neyi çıktı? Tabii ki değili çıktı güzel insanlar. Şimdi burada ifadeleri ezberlersiniz ama ben ezberlemeye karşıyım. Mantığını bildikten sonra her şeyi saniyesinde yapabiliyorsun. Şunu yazman senin iki saniyen alır. Bilgin olsun. Şimdi geldik hemen birinci sorumuza. bir ancak ve ancak birin değili. E şimdi bu bir, geldim buraya yazdın. Bunun değili sıfır. E farklıyken sonuç neydi? Tabii ki sıfırdı. Birinci doğru. Geldim buraya. Farklıyken sonuç neydi? Bak farklıyken sonuç sıfırdı. Bunun değilini alacağım. Geldim sıfırın değiliyle birleştiriyorum. Lütfen iyi izle. Sıfırın değili ne? Tabii ki bir. Ancak ve ancak yazdın. E, buradaki sıfırın değili de yine bir. İkisi de aynı iken sonuç birdi. Bu da doğru mu? Doğru. Şimdi geldik şuraya. bir ise bir. Bak ise de fark ediyorsanız hemen bilmemiz gereken bir şey vardı. bir ise sıfır. sıfırdı. Diğer tüm durumlarda sonuç birdi. Bak bir ise birin sonucu bir. bir ise sıfır sıfır. Diğer tüm durumlarda birdi. O zaman burası ne oldu? Ancak ve ancak yazdım. Veya da bir varsa sonuç birdi. İkisi de dikkat et. Şuranın bir kez değilini alacaksın. Sonra işleme koyacaksın. Geldik. Burası ne oldu? birin değili sıfır. Ancak ve ancak bir oldu. Canlarım burada farklıysa sonuç sıfır gelecek. Ama burada bir yazdığı için burası yanlış. Cevap bir ve iki geldi. Bak tekrar yapalım. bir ise birin cevabı bir. birin değilini aldım sıfır. Burada sıfır veya birin sonucu bir. Geldim buraya yazdım. Farklıysa sonuç neydi? sıfırdı. O zaman burada bir yazdığı için yanlış. Cevabım ne geldi? D şıkkı geldi. Geçtim bir sonraki soruma. Şimdi tane tane işlem yapacağım. Lütfen iyi bakın. Ben buna bir yazsam, buna sıfır yazsam, buna sıfır yazacağım, buna bir yazacağım. Tamam mı? Bak bir sıfırsa burası sıfır bir. Niye? Çünkü onun değili. E şimdi bir sıfır ne gelecek? sıfır gelecek ancak ve ancak da. sıfır bir sıfır gelecek. Niye? Çünkü farklıyken sonuç sıfırdı. O zaman buranın sonucu ne geldi? sıfır. Ben bunu zaten size şurada özelliklerde ispatladım. Tamam mı? Şimdi geldim hemen şuranın sıfır olduğunu biliyorum. Veya P veya da sıfır en güçsüzdü. Kimle işleme girerse girsin öbürü olurdu. Bak sıfır en güçsüz. Veya'nın en güçsüzü sıfır.
Kimle işleme girerse girsin diğeri olur. O zaman cevap ne geldi? P geldi. Olay A şıkkında bitti. Şimdi geldik hemen bir sonraki sorumuza. P ise bir. Bunun değili ancak ve ancak bir ise P. E şimdi farkında mısın? Burada biz ne yapacağız önce? Bu ifadeyi bir düzenleyeceğiz. P ise bir. Şimdi burada şöyle bir şey yapmak istiyorum. Güzel insanlar. Hemen P ise biri şurada hesaplayalım. P'yi yazdım. Sonra geldim bir yazdım. bir, sıfır, bir, bir. O zaman ise de ikisi bir iken şöyle yazalım. P ise bir. İkisi bir iken sonuç bir. sıfır bir iken sonuç bir. Şura ne geldi? bir geldi mi? Geldi. Bunun değili. Ancak ve ancak koydum. Şimdi bu sefer ne yapacağız? bir ise P'yi hesaplayacağım. Şöyle gelin yazalım, yazalım. Kusura bakmayın. bir, bir. Şurada bir, sıfır. Şu P çok kötü oldu. Kusura bakmayın. Onu da bir düzeltelim. Hemen devam edelim. Sonra bir ise P'yi yaptım. Bak dikkat. bir birin sonucu ne? bir. bir sıfırın sonucu ne? sıfır. İse de bir sıfır sıfır. Onu bileceğiz. Ne çıktı burası da? P çıktı mı? Çıktı güzel insanlar. Peki birin değeri ne yapar? Tabii ki sıfır yapar. Ancak ve ancak P yaptı. Burası sıfır sıfır. Bak altına yazdım. Burada bir sıfır. Peki dikkat edin. Burada farklıysa sonuç ne geliyordu? Hemen sıfır geliyordu. Aynı iken sonuç ne geliyordu? bir geliyordu. Bak burası ne çıktı arkadaşım? Burası P'nin değili çıktı. Cevap E şıkkı geldi. Mantık bu şekilde. Geçtik hemen altıncı sorumuza. <coughs> Affedersiniz. Burada bu önermenin en sade şekli aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şimdi şöyle bir şey yapalım mı sizde? sıfıra sıfır yazdık. Şimdi Q önermesi şöyle bir sıfır yazalım. Peki farklıyken sonuç ne geliyordu? Tabii ki canlarım bak farklıyken sonuç ne geliyordu? Ancak ve ancak da sıfır geliyordu. Aynı iken sonuç ne geliyordu? bir geliyordu. Ne dikkatinizi çekti? Bak bir sıfır iken sıfır bire döndü. Bak buranın sonucu. Demek ki birincisi Q'nun değil. Geldim buraya ise'yi koydun. Şimdi dikkat bir ise P. Bura bir bir. Burası da bir sıfır. Canlarım ne dikkatimizi çekti? Bak aynı iken sonuç bir. Farklı iken sonuç sıfır. Burası ne çıktı? Burası da P çıktı. Geldim şöyle yazdım. E şimdi hocam ise'nin bir denkliği vardı. Onu hatırlarsanız soruyu iki saniyede çözeceğiz. P ise Q kime denkti? Birincinin değiline veya ikinci. Böyle yazıyorduk. O zaman birincinin değilini alırsan Q olur. Araya geldim veya'ya attın. Sonra ikinciyi yazdın. İşte cevap P veya Q. Cevabım D şıkkı çıktı. Güzel bir soru. Gerçekten hoş bir soru. Aklınızda bulunsun. Çıkar mı? Çıkar arkadaşlar. Geldim hemen yedinci soruma. Bu koşullu önerme neymiş? Yanlışmış. Yani benim burada bir koşullu önermem var. Bak şuna geldim birinci dedim. Sonra geldim burayı da boyadım yeşile. Tamam mı canlarım? Bunun sonucu neymiş? Sıfırmış. Geldik yanlış olduğunu gösterdik. İsenin yanlış olması için şart neydi? Birincinin bir, ikincinin sıfır olması gerekiyordu. Birincinin bir, ikincinin sıfır olması gerekiyordu. Şimdi burada yine bir ise var mı? Var. Bunun sıfır olması için, bunun sıfır olması için bunun bir, bunun sıfır olması lazım.
Peki ancak ve ancağın sonucu birmiş. Bak ancak ve ancağın sonucu birmiş. Ama şurası sıfırsa mecburen burada ne olacak? Aynı olacak ki bir olsun. O zaman P'nin denkliğine geldin sen sıfır yazdın. Şimdi Q'nun denkliğine de geldin bir yazdın. R'nin değili sıfırsa R de birdir. Şimdi bunları bulduk. Geldik yazıyoruz. Hangisinin doğruluk değeri bir? Tane tane yazalım. Burası sıfır. Buraya da geldin bir yazdın. V'de sıfır varsa sonuç her zaman sıfırdı. Bu gitti. Geldim buraya. P'nin sıfır olduğunu biliyorsun. E, R'nin değeri o da sıfır. E, veya da ikisi de sıfırsa sıfır. Bu da gitti. Şimdi geldim buraya. Q'nun bir olduğunu biliyorsun. R'nin değerinin sıfır olduğunu biliyorsun. Ancak ve ancak da farklıysa sonuç sıfır. Bu da gitti. Büyük bir ihtimal E cevap herhalde. En sona koymuşlar. Q'nun bir olduğunu biliyorsun. P'nin sıfır olduğunu biliyorsun. bir ise sıfırın sıfır olduğunu biliyorsun. Bu da gitti. Cevap da E. Bakalım P'nin değeri bir. Ancak ve ancak R'de bir. İkisi de aynı iken sonuç birdi. Cevap E şıkkı geldi. Güzel insanlar. Geçtik sekizinci sorumuza. Şimdi gerektirme ne? Gerektirme ne? Çift gerektirme ne? Eğer ki şu isenin sonucu bir ise biz buna gerektirme diyoruz. Ancak ve ancakın sonucu bir ise çift gerektirme diyoruz. Bakalım hangisinin sonucu bir gelecek? Onu arıyoruz. Şimdi eksi beş ile ikinin toplamı ne? Tabii ki eksi üç. O zaman P'nin denkliği ne? bir. Peki üç bir asal sayıdır. Bu da doğru. Q'nun denkliği de bir. Bakalım bir ise bir. bir ise birin sonucu ne geliyor? bir ise birin sonucu tabii ki bir geliyor. O zaman bu ifade bir gerektirme. Doğru. Şimdi geldim buraya. bir ancak ve ancak birin sonucu. E bunun da sonucu bir geliyor. Çünkü aynı iken birdi. O zaman bu da çift gerektirme. Burası da yine Q ancak ve ancak bir. Burası da yine bir geliyor. O zaman bunların hepsi doğru mu? Doğru. Cevap E şıkkı çıktı güzel insanlar. Geçtik bir sonraki sorumuza. Şimdi bir önerme var. Bunun doğruluk değeri neymiş? Sıfırmış. Bu parantezli yeri bir gösteriyorum. Lütfen iyi izleyin. Burayı da bir tane gösteriyorum. Onu da gelin yeşile boyayalım. Farklı renk olsun ki tatlı olsun. Şöyle bunların doğruluk değeri neymiş? Sıfırmış. Şimdi hemen hatırlıyorum. Veya'nın bak veya'nın sıfır olması için ikisinin de sıfır olması lazım. Hatırlayalım mı size? P'yi yazdım. Sonra Q'yu yazdım. Şuraya da geldim veya'yı koydum. bir, bir, sıfır, sıfır, bir, sıfır, bir, sıfır. Burası birdi, bura birdi, bura birdi, burası sıfırdı. Bak bizden burayı istiyor işte. sıfır olması için ikisinin de ne olması lazımmış? sıfır olması lazımmış. Burada sıfır, burada sıfır. Şimdi hemen başlayalım. P'nin değili sıfır ise P dediğin ifade bir oldu. Şimdi geldik isenin, bak şurada kırmızıya geçelim ki tatlı görünsün. Q ise R'nin değilinin denkliği neymiş? sıfır. İsenin sıfır olması için buranın bir, buranın sıfır olması lazım. O zaman Q dediğin ifade o da bir çıktı. Peki R'nin değeri sıfırsa R de bir çıktı. Hepsi bir. Şimdi bileşik önermesinin doğruluk değeri aşağıdakilerden hangisinin doğruluk değerine eşittir? Mecbur bulacağız. Geldik. Buraya ne yazdım? bir yazdım. Yadayı koydum.
Buraya geldim bir yazdım. Ancak ve ancak yazdım. R'nin değeri bir, ise'yi koydum. Q'nun değeri burası da sıfır. Şimdi canlarım ya da da aynı iken sonuç sıfırdı. Ya da da aynı iken sonuç sıfır. Ya da ile ancak ve ancak birbirinin tersi. Tıpatıp tersi. Şimdi geldim şuraya. Ancak ve ancak koydum. İse de ikisi de sıfır, e, ise de bire sıfır iken sonuç sıfırdı. Şimdi cevap ancak ve ancak da ikisi sıfır iken neydi? bir çıktı. Ben doğruluk değeri bir olanı arayacağım. Başlayalım. Buraya geldin biri yazdın. İse'yi koydun. Buraya geldin. Ne yazacaksın? bir ise bir yazacağız. Tamam. bir ise birin sonucu bir. Geldik buraya. bir ise bir oldu. E cevap ne geldi? bir geldi. A şıkkı cevap çıktı. Bak tekrar söylüyorum. Bura bir. Bura bir. bir ise birin sonucu bir. Sonra bir ise bir tekrardan bir geldi. Doğruluk değeri bir olanı arıyorduk. Cevap A şıkkı geldi. Şimdi buna bakalım. Yapalım. Şurası bir. Ya da'yı koydum. Sonra canlarım buraya geldim bir yazdım. Buraya geldim bir yazdım. Bak şimdi. Veya da ikisi bir iken neydi? Tabii ki birdi. O zaman bir ya da bir ne olur? İkisi aynı iken sıfır. O zaman B şıkkı gitti. Geldim buraya. P'nin ben bir olduğunu biliyorum. Ancak ve ancak Q'nun değili burası sıfır. Şimdi bunlar birbirinden farklıyken ancak ve ancak da sonuç ne geldi? sıfır. Ama biz bir olan arıyorduk. Bu da gitti. Sonra geldim buraya. P'nin bir olduğunu biliyorum. Q'nun değili, bak Q'nun değili sıfır olduğunu biliyorum. bir ise sıfırın sonucu sıfır geliyordu. V'de sıfır varsa sonuç her zaman sıfırdı. Bu da gitti. Sonra geldim buraya. Bunun bir olduğunu biliyorum. Şimdi P'nin bir olduğunu biliyorum. R'nin değeri sıfır. bir ve sıfırın sonucu sıfır. bir ise sıfırın sonucu da sıfır gelecek. Bu da gitti. Cevap A şıkkında ama ben bütün şıkları da size tekrardan hatırlattım. Geldik onuncu sorumuza. Şimdi P Q R önermeleri için bu önerme neymiş? Yanlışmış. Bak ise'yi gördün mü? İse'yi gördüysen iş bitti. İse'nin yanlış olması için buranın bir, buranın sıfır olması gerekiyor. Şimdi bunu bulduk. Bunu bulduktan sonra bir, R'nin denkliğine geldim sıfır yazdım. Peki V'nin sonucunun bir olması için P'nin de bir olması gerekiyor. Q'nun da bir olması gerekiyor. Şimdi tane tane yaz. bir ya da bir. Sonra geldim buraya. Burada ne var? R'nin sıfır olduğunu biliyorum. Ya da P. O zaman şurası bir. Sonra geldim Q. Şöyle bir yazdım. Güzel insanlar. Sonra ya da buraya sıfır yazdık. Bu herhalde araya karışmış. Burada hiç ancak ve ancak yok ama neyse. Çözdük mü çözelim. Şimdi burada güzel insanlar. Burada ya da da ikisi de bir iken ne olacak güzel insanlar? Tabii ki sıfır olacak. Önermelerin hangileri yanlıştır? Bu sıfır, evet. Burası sıfır ya da bir. Burası bir gelecek. Burası farklı iken bir gelecek. O zaman sadece yalnız bir yanlıştır. Bu soru araya karışmış güzel insanlar ama ne yaptık? Burada hem iseyi hatırladık hem de ya da hatırlamış olduk.
Geçtik bizim son sorumuza. Burada ne var canlarım? Aşağıdaki şekilde sığmış mı? Evet sığmış. Çember üzerindeki kare ve dairelerin içine pozitif tam sayılar yazılacaktır. Her karenin içindeki sayı kendisine komşu olan iki dairenin içindeki sayıların çarpımına eşittir. Bak buradaki ifade, bak tekrar söylüyorum. Her kare içindeki sayı kendisine komşu olan iki dairenin, bak kendisine komşu olan iki dairenin çarpımına eşit. O zaman burada A ile C'nin çarpımı kaç geldi? on beş. Peki A ile B'nin çarpımı kaç geldi? on sekiz. Sonra dikkat, B ile C'nin çarpımı da kaç geldi? otuz. Peki P Q R önermeleri C eksi A asal sayı, B artı C asal sayı, A artı B asal sayı. Buna göre önermesinin doğruluk değeri neymiş? Tabii ki birmiş. Buna göre hangileri gelebilir? Bak şimdi iyi izleyin. Tane tane gideceğim. Şimdi sen burada A'ya iki verirsin ama yukarıyı sağlamaz. Burada A'nın çarpanları üç ve beş olabilir. Başka üçe işte bire on beş olabilir ama aşağıyı da düşüneceğim. O zaman buradaki A sayısı bir kez kesin üç. A üçgen C beş. C beş burası altı. Burası altı sağladı mı sağladı bak. üç kere beş on beş. üç kere altı on sekiz. altı kere beş de otuz. Hepsi sağladı. Şimdi gelelim hemen bakalım. C eksi A. beşten üçü çıkarttığın zaman iki çıkar. Asal sayı mıdır? Evet. Demek ki P'nin doğruluk değeri bir. Geldim buraya. B artı C. B kaç? altı. C kaç? beş. Topladın on bir. O zaman asal sayı mı? Evet. on bir bir asal sayı. Doğruluk değeri bir. A artı B. A üç. B kaç? B altı. üç ile altıyı topladın dokuz. dokuz bir asal sayı değil. O zaman R'nin doğruluk değeri sıfır çıktı. Şimdi gelelim yerleştirelim. Burada ben P'nin bir olduğunu biliyorum. Ya da geldim Q'yu yazdım. Bunu yazdık. Burada bir kare var. Bunu bilmiyorum. Sonra geldim buraya. R'nin sıfır olduğunu biliyorum. Sonra P'nin ne olduğunu biliyorum. bir olduğunu biliyorum. Bu neye denkmiş? bire denkmiş. Şimdi ya da da bak ya da da aynı iken aynı iken sonuç sıfır. Geldim buraya kareyi koydum. Burada veya'nın sonucu bir. Buranın denkliği neymiş? bir. Şimdi ise gelir mi? Bu araya ise gelir mi? sıfır ise birin sonucu bir mi? Evet gelir. Peki araya V gelir mi? Araya V gelmez. Çünkü sıfır ve birin sonucu sıfırdır. Burada bir olacaktı. Bu gitti. Ancak ve ancak gelir mi? sıfır ancak ve ancak bir. Ancak ve ancak da farklı iken sonuç sıfır geliyordu. O zaman bu da gelmez. Cevabım ne? Sadece yalnız bir gelir güzel insanlar. Mantık bu şekilde. Şimdi geldim sahnemi değiştirdim. Bu ders de burada bitti güzel insanlar. Ancak ve ancak basit bir önerme. Zor değil, zorlukları yok. Sadece kodlaması şu. Aynı iken bir, farklı iken sıfır. Başka da bir hikayesi yok. Çift gerektirim olması için de onun sonucunun bir olması gerekiyor. Ne yapalım arkadaşlar? Bir sonraki derste görüşelim. Kendinize iyi bakın. Canlarım, seviliyorsunuz.